Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in altıncı haftasında konuk ettiği TÜMOSAN Konyaspor'u üç bir yenerek altıda altı yaptı. Galatasaray Konyaspor topla oynama, yüzde yüzde elli iki eksi kırk sekiz gol beklentisi, bir. dört Ocak yirmi bir toplam şut, on üç ila on dört faul, on dokuz ila yedi pas, dört yüz otuz altı ila üç yüz seksen yedi top çalma, yirmi üç ila dokuz Frankfurt detayı. Okan Buruk'un maç sonu açıklamaları şöyle, maça çok iyi başlamadık. Saha kenarından rakibi karşılama için müdahale ettim. İlk yarı rakip önde baskıyı denedi, daha çok topa sahip olabilirdik. Baskıları çözerek de attığımız goller oldu. İkinci yarıya devre arası daha net hazırlandık. üç ila sıfır sonrası değişikliklerle birlikte, dizilişimiz de değişti. üç ila dört eksi bir eksi ikiye yakın dizilişe geçtik. Elimizdeki oyuncuları görmek istedik. Son dakikalarda defansif anlamda sıkıntı yaşamadık ama şut şansı verdik. Bugün değerli olan kazanmamızdı. Mental olarak yorgunluk vardı. Deplasmanda beklemedik bir mağlubiyet. Frankfurt maçının ilk yarısı ile bu maçın ilk yarısı arasında dağlar kadar fark var. Burada iyi oynamıyorken, iki ila sıfır önde bitirdik. Puan farkını altıya çıkardık, bu da moral oldu. Alanyaspor, Liverpool ve sonra Beşiktaş maçı var. Bu moralle bir sonraki maçı daha iyi oynayacağımıza inanıyorum. İyi oyunculara ve kaliteli kadroya sahibiz. Şu an için iyi olan kazanmamız ve puan farkını arttırmamız. Yunus Akgün'ün on numara oynayabileceğini biliyorduk. Önemli bir iş yaptı. Yunus Akgün ve Ismail Jakobs ağrı hissetti. O yüzden onları çıkarttık.